Selamun aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Günaydın. Görmüş olduğunuz kuşum Sivas'ın yetimleri diyorum ya hep, Sivas'ın oğlu. Babaları kırmızı göz bir tane sabuniydi. Havadan gelmişti. Yani burada durduk yere bir tane kuşun hani böyle yerde bir heyecan yapar, kanat açar, sağa sola kaçmaya çalışır ya. Aynen öyle muhabbetti. Kuşu gaza getirdi. O da kalktı şöyle. Oyunlu olduğu için, oyunlu ve de yatık. Şöyle iki metre çıkmamıştı ki ters taklaya bir vurdu. Yere çakıldı, öldü. Dişisi de benim mavi yavrularımdan bir taneydi. Velhasıl kelam ben onları takımlamıştım. İki tane yavru aldım altlarından. İşte babaları öldüğünde bunlar bayağı küçüktü. Ama yeme düşürdüm. Biraz annelere baktı falan. Yaşadılar yani. Bakın şu an bu kuşum söküldü. Bunu bugün teke deneyeceğim. Havada başladı normalde. Ama ince tüyü, kanat altı tüyü. Mesela şu kanat üstündeki çizgiler komple dökülmüştü. Hala bakın az bir şey var tamamlamasına. Kanat altı şu an iyi. altı tane ortadan kuyruğunu boşalttı. Yani şu an demem o ki hala tüyden tam anlamıyla çıkmış değil. Bunu şimdi bir kaldırıp teke deneyeceğim. Bakalım ne yapacak, ben de çok merak ediyorum. Bismillah. Şu an haliyle uçmak istemiyor. Tek olduğu için tek uçmaya alışık değil. Ama öğrenecek, yapacak bir şey yok. Hava yönünü şu an dediğim gibi yapıyor. üç takla, dört takla. Benim derdim şu an hedefe gelip çalışacak mı? O. Yoksa gördüğünüz gibi havada tutuyor. Yani şu kuyruklar uzayana kadar beşinci feki de uzatsa dördüncü fekte uçar. Ya git oğlum şuradan ya. Şu yabozlara uyuz oluyorum ya.
İşte dördüncü fekte uçar. Üçe geldi mi de keseriz artık. Ondan sonra zorlamanın anlamı yok. Görüyordum. Bu da biraz anneye çekerse uzatır. Mesafe yapar diye düşünüyorum. Şu an e, çok takla yapmıyor. Niye? Tam beşinci kanatta arkadaşlar. beşinci kanadı böyle fitilini çıkartmış teleyin. Ucundan da böyle ufaktan kanadı çıkmış böyle. Yani daha bir santim bile değil. Yani şu an o beşinci kanat bunun canını yakıyor. O yüzden ne fazla yükleniyor ne fazla takla atıyor. Hani görün şu an atıyorum o beşinci kanat yarıyı geçtikten sonra, yani tamamlamaya yakın diyelim daha doğrusu. Hem zaman geçecek ki hem o şu an taze haliyle olan acı hissiyatını hayvandan alacak. O zaman seyredin bu kuşu. O zamanki farkı ben size söyleyeceğim. Güzel ama kanat da çalıştırıyor. Kanat sesi de yerinde. Tabii şu an arkamız cadde. Geçen arabalardan burada benim kuşların kanat seslerini pek videolara yansıtamıyorum ama şu an araba geçişi durdu. Pazar sabahı. Bak görüyor musunuz? En fazla yüklendiği iki takla. Yani başladığında üç dört takla rahat yapıyordu. O kadar şey yoktu. Kanat altı tüyü falan yoktu. Daha beşinci kanadı atmamıştı. Şu an o yüzden kanadın sıkıntısından iki taklada bırakıyor.
Şöyle artık hedeften geriye iyice çekileceğim. Ben varım diye tam hedefine gelip girmiyor. Şimdi bakın hedeften geriye bayağı bir çekildim. Meydanı ona bıraktım. Yani şu an inmek için de gelecek. Daha iyi anlarız ne yapabildiğini. Hedefe girip sefer nasıl tuttuğunu daha iyi anlarız. Bak geldi mesela. Martı'nın önünde oyun tutulur mu oğlum lan? Gelecek bir vuracak sana. Belki finalde indirmek için bir tane atabiliriz. Aferin oğluma. İyi bak, hedeften çekilmeme rağmen hemen gelip inmeye çalışmadı. Yavaş yavaş da özgüven yapıyor. Biraz çemberi açmaya başladı. Şu an iki taklada tadında bırakıyor arkadaşlar. Hiç videoya ara vermiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi hem pek buradan ayrılmıyor hem de ne zaman oyun tutacağı belli değil. Aferin. Gelişine çok güzel taban çeviriyor. İnşallah onu da aşağı geldiğinde de yapar hedefini oynadığında.
Bu sefer inmeye gelecek sanki. Gel, gel al. Gel oğlum gel. Aferin gel. Evet, inmeye niyetlendi. Gel. Gel yavrum gel. Aferin sana. Aferin. Aferin maşallah güzel. Bu da takla sayısını çoğaltacak. Mesafeleri bence yirmi kırk arası olacak bence ama. Eğer anasına çekerse anası güzel. Ben bunu bugünden sonra arkadaşlar her sabah tek atacağım. Beşinci kanadı yapana kadar dediğim gibi kuyrukları da gelir. Bu arada ne olur? Kondisyonunu sağlamış olur. Gücünü toplamış olur. İyice aşağı gelmiş olur. Ondan sonra artık nedir? İster izle, ister izlet, ister yarışa at. üç. Ha, ilk defa üç yaptı ama iki iki takla arası biraz kısa oldu. Görüyor musunuz? Taban tokadı. Ah, tüy attı. Olur, normalde daha tam tüyünü bitirmedi. Taban tokadını çok güzel yapıyor. Evet, artık iniş turlarımız galiba. Aferin, aferin oğluma. Şöyle kümesin önüne yaklaşayım ben. Gel, gel babam gel.
Evet. Arkadaşlar, bir tane yavru bıraktım yere. <clears throat> Artık gelsin. İnsin. Neredeyse yirmi dakika olacak. İnsin, sıkıntı yok. Bugün böyle yirmi dakika uçar. Yarın yarım saat uçar. Öbür gün bir saat uçar. Uçar yani. Bunlarda sıkıntı olmaz. Yerdeki kuşumuzu görmedi daha. Şşt, yürü lan miski. Şimdi gördü sanırım. Gel. Oğlum az yürü lan. Şöyle açıl da hayvan görsün seni bir ya. Hı, şöyle bir özgüvenin gelsin iyice. Açılmaya başla. Gördü herhalde şu an. Heyecanlı bir şekilde ineceğim diye geliyor. Evet. Altını da sıkmaya başlamış ha. Öyle hemen zırt diye gelip de inemiyor. Baksanıza. Kuşu da gördü yerde. Gel babam gel. Aferin sana. Maşallah. Evet. Bravo sana oğlum. Şimdi yakın halini bir göstereyim size. Miski çekil aradan oğlum. Çekil aradan. Çık şunun önünden. Allah Allah. Evet. Gördüğünüz gibi kanat üstlerindeki çizgileri bayağı bir doldurmaya başladı. Boyun tüyüne herhalde giriyor. Eğer boyun tüyüne girerse gene biraz durduracağız uçurmayı.
Şu anda başarılı. Dediğim gibi takla sayısının şu an az olması tamamen beşinci kanatla alakalı. Şimdi benim kanalda yirmi yedi bin üç yüz küsür tane abone var ama bunların, bakın abartmıyorum, en fazla yani üç yüz beş yüz tanesi güvercinle alakalıdır. Gerisi daha önce kısa short videolar paylaşıyordum ben. Hep oradan geldi. Mesela on milyondan fazla izlenen bir tane video vardı. Sadece o on milyon izlenen videodan on beş binden fazla abone gelmişti. Gene bir beş altı bin izlenen, beş altı milyon izlenen bir kısa videom olmuştu. Oradan da gene bir yedi sekiz bin gelen abone olmuştu ve bu abonelerin, e, çoğu yurt dışı arkadaşlar. Yani Türkçe bilmezler, güvercinle ilgilenmezler. Onlar da böyle köpek videoları falandı. Eskiden köpeğim de vardı. Köpek videoları falan da paylaşıyordum. Ama o videoları sildim hep. O videoları sildik de yani nedir? Aboneler duruyor. Ya arada bir çık, tabii ki gidenler çıkanlar oluyor. İlk yirmi yedi bin üç yüz altmış mı ne şu an? Daha önce bir yüz, yüz, yüz elli kişi falan fazlaydı. İşte çıkanlar, yeni girenler falanlar filanlar. Ben istiyorum ki hep kanala güvercini bilen, güvercini seven insanlar gelsin. O yüzden yorum yapın, kendinizi belli edin. Abi olarak, kardeşlerimiz olarak biz de sizi yavaş yavaş tanıyalım. Allah'a emanet olun.